Hocam merhaba.
Merhaba Arda'cığım.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, sen de iyisin.
Ben de iyiyim, teşekkürler. Gelen sorumuz bu hafta şöyle. Kaplamalarımızı ne sıklıkla ve neden değiştirmeliyiz?
Arda'cığım, öncelikle kaplamalarımızı değiştirmemiz için birinci etken kaplamaların diş eti ve dişle uyumunun bozulmasıdır. Yani kesin bir süre var mıdır kaplamaların değiştirilmesi dersen kesin bir süre yoktur. Ama ortalama on sene civarında biz kaplamaları revize etmeyi tercih ederiz. E, kaplamanın yaşı, yapıldığı yaş önemlidir. Mesela yaşlı bir bireye yapıldığı zaman, yani e, elli üzeri yaşında birine yapıldığı zaman olabildiğince kaplamaları revize etmek istemeyiz. Neden dersen, e, çünkü diş eti ve kemik uyumu artık belli bir stabilizasyona gelmiştir ve kayıplar bu yaştan sonra azalacağı için e, yani bir de hastamızın e, yapılan müdahalelerden etkilenmesi, işte hassasiyeti, insanların tolerasyonları gittikçe düşeceği için ileri yaşlarda biz genelde yirmi üzeri ve elli altı yaşlarda kaplamaları on senede bir değiştirmeyi tavsiye ederiz. Ama illa e, dişlerine çok iyi bakan bir bireyin de on senede bir kaplamaların değişmesi gerekmek gerekiyor diye bir şart söz konusu değil. E, ama işte yani hani kişinin ağız hijyeni, e, ağız dişlerine bakımı, yaşı, e, sosyoekonomik durumu, bir sürü etken göz önünde bulundurularak yani standart bir şu kadar sürede değiştirilmesi gerekir diyemeyiz. Ama takiplerini düzenli bir şekilde yapılıp e, kaplamaların altında herhangi bir çürüme yoksa, diş eti uyumu bozulmadı ise olabildiğince kaplamaları değiştirmeyi tercih etmeyiz.
Hocam şu dikkatimi çekti. İlk etken olarak hastanın yaşı dediniz.
Hı hı.
Bunun dışında kullanılan kaplamanın malzeme kalitesi, menşei ve tabii ki de doğal olarak yapılan işçilik uygulanan gelmektedir. Bu konu hakkında biraz daha detay verebilir misiniz?
Aynen, çok güzel bir soru sordun Arda'cığım. Yani şimdi kullanılan malzeme de önemli tabii ki. Eskiden bizim kullandığımız metal seramik kaplamalar vardı. E, metal seramik kaplamalar e, sızdırma özelliği daha yüksek olduğu için günümüzde kullanılan e, zirkonyum kaplamalar olsun, estetik kaplamalar olsun, bunlara nazaran e, tutunması, kullanılan yapıştırıcılar farklı olduğu için, sızdırmaz yapıştırıcılar olmadığı için, bir de metal kaplamalar röntgende altına ışık geçemediği için, dolayısıyla emdiğinden dolayı röntgende de bize bir şey göstermiyordu. Bir de o ne göstermiyordu? Anca işte e, dişler kanal tedavisine gidecek, kök ucunda iltihaplamalar olacak ya da hastamız kaplamamın altında ağrı hissediyorum gibi bir datayla bize geldiğinde biz kaplamaları değiştirme ya da tedavi yoluna gidiyorduk. Günümüzdeki bu estetik kaplamalar, zirkonyum kaplamalarda Daha net bir şekilde eğer kaplamanın altında bir sorun varsa daha iyi gözlemleme yapabiliyoruz.
Eee, yani aslında anladığımız kadarıyla bu konuda özellikle dental teknolojinin de ilerlemesiyle gelişen teknolojinin getirdiği kolaylıklar vesaire sayesinde bu süre kısalmakta aslında ama düzenli kontrollerimizi unutmuyoruz, eee, ve sürekli doktorumuzun tavsiyesiyle değiştirilmesi gerekiyorsa bu önlemleri almaya çalışıyoruz.
Aynen. Biz restorasyon yaptığımız bir bireyin mümkünse bize altı ayda bir kontrolle gelip röntgen bulguları muayenesinin yapılıp, ha mümkün değilse en azından bir senede bir gelip detaylı bir şekilde muayenesinin yapılıp diş, diş eti uyumlarının, kaplamaların, e, kapatıcılığının, röntgende herhangi altta bir çürüme olup olmadığının güzelce değerlendirilip sonrasında kaplamanın değiştirilip değiştirilmemesine doktorunun gözetiminde ya da karar vermesi doğrultusunda yapılmasını tavsiye ederiz. Yani kesin bir kaplama on senede bir değişecek diyemeyiz ama ortalama iyi bakım gören, ağız hijyeni iyi olan bireylerde on senede bir kaplamaları revize etmeyi tavsiye ederiz.
Hocam vermiş olduğunuz bu detaylı bilgi için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki Dişe Dokunur sohbetlerde görüşmek üzere.
Rica ederim. Ee, bizi takip etmeyi, sorular sormayı, beğenmeyi ihmal etmeyin. Görüşmek dileğiyle.